Sadece dans ederek yüzlerce kişinin öldüğünü düşünün. Bu mümkün olabilir mi? 1518 yılının Temmuz ayında Fransa sınırları içerisindeki Strasbourg kasabasında tüm zamanların en ilginç salgın vakalarından biri yaşandı. Gizemli dans salgını. Frau Toffe isimli bir kadın şehrin sokaklarında dans etmeye başladı. Yere düşüp bayılana kadar dans etti. Birkaç saat uyuduktan sonra tekrar devam etti. Üçüncü gün Frau'nun ayakları kanamaya başlamıştı. Buna rağmen dans etmeye devam etti. Birinci haftanın sonunda 34 kişi daha onun bu garip dansına eşlik etmeye başladı. Bir ay sonrasında rakam 400'ü buldu. İnsanların önemli bir kısmı yorgunluk kaynaklı kalp krizi veya beyin kanaması sonucu hayatını kaybetti. Bir rapora göre her gün ortalama 5 kişi dans etmekten hayatını kaybediyordu. Hastalık yayılınca bölgedeki doktorlardan yardım istendi. Konu hakkında detaylı inceleme yapıldı. Astrolojik ve doğaüstü nedenlerin elenmesinden sonra doktorlar hastalığın sıcaktan kaynaklı doğal bir rahatsızlık olduğunu söyledi. Tedavi olarak ise dans salgınına yakalananların daha çok dans etmesi önerildi. Doktorlar bu kişilerin daha çok dans etmeleri halinde kanlarının daha çabuk soğuyacağı ve iyileşeceklerini düşündü. Dans etmelerine yardım etmek için şehir konseyi tahtadan bir sahne inşa etti. Dans edenlere eşlik etmek için profesyonel dansçılar ve orkestra kiralandı. Ancak bu önlem işe yaramadı. Tam 3 ay süren bu garip salgın başladığı gibi bir anda bitti. Dans eden insanlar bir anda durmuş ve hayatlarına normal bir şekilde devam etmeye başlamıştı. Ne olmuştu da şehirdeki yüzlerce insan ölümüne dans etmiş, kendilerini durduramamışlardı? Bu konuda genel kabul edilmiş tek bir açıklama değil, çok sayıda farklı açıklama mevcut. Akla ilk gelen açıklama bunun bir uydurma olması. Ancak hemen hemen hiçbir tarihçi bu görüşü kabul etmez. Zira bu olayı doğrulayacak çok sayıda tarihi belge de mevcut. Doktorların tuttuğu notlar, katedralde okunan vaazlar ve hatta Strasbourg Şehir Konseyi'nin aldığı notlar birbirlerinden bağımsız olarak bu insanların dans ettiğini belgeliyor. Peki ya bilim insanlarına göre bu durum nasıl açıklanabilir? Çeşitli bilim insanlarının dediğine göre 1518 yılında Strasbourg'da gerçekleşen bu esrarengiz dans vebası, nemli çavdarda yetişen LSD yani liserjik asit dietilamid tarzı bir kimyasal üreten küf türü ile kontamine edilmiş gıdaların fazla tüketilmesinden kaynaklanmış. Bu tarz gıdalar korkunç halüsinasyonlara ve şiddetli seyirmelere yol açıyor. Ancak çoğunlukta olan başka bilim insanlarına göre ise bunun herhangi bir kimyasal ile alakası yok. Bu dans vebasının en doğru olabilecek sebebi bir psikolojik hastalık olan kitlesel histeri. Peki ya kitlesel histeri nedir? Salgın histeri veya kitlesel histeri büyük insan gruplarında veya kurumlarda endişe koşulları altında meydana gelen bulaşıcı disosiyatif olaylara denir. Buna verilebilecek örneklerden biri genellikle okulda görülen toplu bayılma olayları veya biri hasta olduktan sonra herkesin kendini hasta hissetmesi örnek verilebilir. Strasbourg'daki insanlar neden kendini endişeli hissediyordu diye soracak olursak buna cevap olarak din diyebiliriz. Çünkü insanların arasında Saint Vitus'un günahkarları dans ederek cezalandıracağına dair bir toplumsal inanış vardı.
Yani Saint Vitus'un bir laneti vardı ve bu insanları endişelendiriyordu. İnsanlar günahkar olduklarını düşünüp dans ederek günahlarının cezasını çekip telafi etmek adına dans ediyorlardı. Ancak asla durmuyorlardı. 1500'lerin başında Strasbourg'daki yaşam bu psikolojik hastalığın patlak vermesi için başka bir temel koşulu daha yerine getiriyordu. Yaşam zorluğu. Sosyal ve dini çatışmalar, korkunç yeni hastalıklar, hasat başarısızlıkları ve yeni buğday fiyatlarının artması yaygın sefalete neden oldu. 1517 yılı Strasbourg için çok zordu. Neyse ki 1518 dans salgını Avrupa'da türünün son örneğiydi ve bir daha buna benzer bir olay yaşanmadı. Bu konuyla bağlantılı olarak John Tully'nin Dansa Davet kitabını önerebilirim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.